Hepinize merhaba, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Paper Please oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şuradan yeni bir e, oyun başlatalım arkadaşlar. Şuradan geçeceğim hemen. E, tamam. Direkt başlayalım oyuna. Şimdi buradan November bin dokuz yüz seksen iki. Tamam. Tamam. Başladık. Sadece Aristoskalılar geçebiliyor. Tamam, hadi. Sıradaki gelsin. Bu arada bir dakika, sesi kısmalıyım. Tamam. Resim. Ee, tamam, geçebilirsin. Fakat e, eski resim var mı? Var, tamam. Sen şöyle dur. Tamam. Geç. Hadi bakalım sıradaki. Ee, merhaba, geçemezsin. İmporlusun. Hadi görüşürüz. Evet. Merhaba. Geçemezsin. Hadi görüşürüz. Sıradaki. Sıradaki geliyor. Merhaba. Ee, bakalım şöyle. Tamam. Geç. Hadi. Hadi çabuk çabuk yürüyün ya. Hadi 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 ya. Hadi ya. Hadi çabuk gelin. Çabuk gelmelisiniz. Çok yavaş yürüyorlar. Geçemezsin. Kolej çalışsın. Git buradan. Sıradaki çabuk. Ee, merhaba. Tamam. Geç. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Merhaba. Ee, tamam. Geçebilirsin. Sıradaki. Çabuk gelmelisin. Kağıt ver, kağıt kağıt. Heh. Impor geçemez. Hadi görüşürüz. Sıradaki gelsin. Merhaba. Geçebilirsiniz. Abi. Al işte.
Geç. Al işte. Ya abi. Merhaba, merhaba, geç. Abi maaştan kesecekler ya. Yanlış şeye tıkladım. Merhaba. Geç. Hadi görüşürüz. Çabuk, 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 çabuk. Merhaba. Geçemezsin, Republicansın. Hadi görüşürüz. Diğer günü de yapalım. Daha sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şuradan tamam, daha kırk liramız var. Gayet iyi. Şuradan gidelim. Yine bin dokuz yüz seksen ikideyiz. Hiçbir değişiklik yok. Yaşayıp gidiyoruz. <laughs> Hemen gelin. Gel gel. Ta bu geç. Bu açıldı. Tamam. Merhaba, merhaba. Ee, şöyle tamam. Tamam. Şimdi Koleçya'da Yurko City var mı? Koleçya var. Tamam. Geçebilirsin. Gel. Hadi hadi. Çabuk gir, çabuk. Sıradaki sıradaki gelsin hemen. Merhaba. Tarihi geçmiş. Giremezsiniz. Sıradaki gelsin hemen. Ee, merhaba. Şuradan şöyle bir dakika. Ha. Ee, Republia'da True Glorian var mı? Republia nerede? Ha. True var. Tamam. Girebilirsin. Sıradaki. Ee, merhaba. Şöyle bir tarihe bakalım. Uyuşuyor. Tamam. Tamam. Ee, Paradinza yoktu galiba. Var mıydı? Sanırım vardı. Var evet. Tamam. Geç, geçebilirsin. Geçebilirsiniz. Hadi sıradaki gelsin ya. Hadi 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 hadi. Bakalım. Tamam.
Bu sen misin ya? Tamam. Hmm, şimdi Antegria'da Mergerus var mı? Antegria. Ee, yalnız yok. Bir dakika, yok. Giremezsiniz. Giremezsiniz. Sıradaki gelsin, hadi hadi çabuk gelin ya. Çok yavaş yürüyorlar ya. Ee, merhaba. Aristoska uyuşuyor. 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 Tamam. Şimdi şuradan e, Antegria'da ah, Aristoska'ya bir bakalım. Ee, Esgrace'im var. Tamam. Geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Hadi hadi çabuk çabuk. altı kişiye baktık, daha çok az ya. Merhaba. Şöyle biri uyuşuyor. Biri uyuşuyor. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Adam kaçıyor. Abi al işte. Al işte. Al işte, zaten azıcık para veriyorlar ya. Al, yirmi liramız kaldı. Neyse verelim. Uyuyalım. Walk to work. Tamam. Yine bin dokuz yüz seksen iki ama ben bu bölüm e, bu günü diğer bölümde yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.